Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber arkadaşlar üç tane kart açacağız Ömer'le beraber arkadaşlar. Arkadaşlar isterseniz hızlıca başlayalım arkadaşlar. Kutularını açtık da geldik arkadaşlar. Hemen Ömer başlasın isterse. Arkadaşlar.
Arkadaşlar ilk açtığımız karttan Andre Robertson, Lucas Hernandez, Theo Hernandez, Lucas Hernandez ve Lingard çıktı.
Evet arkadaşlar, bunlar çıktı. Hemen şöyle köşeye koyuyoruz kartları.
Evet arkadaşlar, ikinci kartımızdan da şu anda ikinci kartımızdan Lautaro Martinez, sonra Gareth Bale ve Cristiano çıktı.
İkinci.
Arkadaşlar Gareth Bale ve Cristiano iki tane efsanevi bir oyuncumuz çıktı. Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bu da bizim son kartımız Arif, değil mi?
Evet arkadaşlar.
Şimdi açıyorum arkadaşlar. Bismillah.
Robertson, Andre Robertson, Hernandez, Lingard.
Yine aynısı arkadaşlar, yine.
Arkadaşlar şimdi ben başlıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi arkadaşımız Arif açıyor.
Arkadaşlar ilk önce Martinez, Gareth Bale ve Cristiano çıktı arkadaşlar. Şöyle bir daha göstereyim isterseniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaşlar ikincisinden yine aynıları çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar bismillah diyeceğim ve size siz açacaksınız. Andre Robertson, Her, Theo Hernandez ve Lingard çıktı arkadaşlar. Vay ben böyle işin babaannesine dedirtecek kadar bir şey yaptı yani arkadaşlar. Yani böyle bir şeyin olması imkansız, imkansız yani. Yani bu kadar aynı şeylerin çıkması imkansız.
Arif bir daha bir daha alayım mı?
Arkadaşlar hatta Ömer Arkadaşlar Ömer bir daha alacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar videoya devam edeceğiz arkadaşlar. Şu anda videoyu donduruyorum. Durduruyorum. Ömer gidip kartları alınca devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar gittik. beş tane daha aldık arkadaşlar Ömer.
Beşer beşer aldık, on tane toplam.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu sefer bir ilk ilk Ömer yani bir tane bir tane açacağız arkadaşlar böyle. Bir tane Ömer açacak, sonra sıra bende, ben açacağım arkadaşlar. Şimdi Ömer açıyor arkadaşlar. Lautaro Martinez yine aynıları.
Yine aynısı arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar sıra bende. Arkadaşlar bundan değişik çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar Gnabry, Didier Drogba, Tchouaméni alamazsın çünkü var. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ben de arkadaşlar açtım karttan. Lautaro Martinez yine arkadaşlar.
Christian. Emiliano Martinez, Alex Nkunku arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle göstereyim. Oo.
Arif değişir.
Oo. Niye?
Değişir işte.
Sende var. Oo, oo, oo arkadaşlar aynı
Arkadaşlar şimdi ben açıyorum ve açtığımdan
değişeceğiz herhalde. Arkadaşlar Çağlar Söyüncü, Juan Mata, Enes Ünal.
bu. Değişir.
Arkadaşlar değiştik. Ben kart.
Arkadaşlar şimdi ben bir kart daha açıyorum ve açtım karttan arkadaşlar.
Kevin De Bruyne.
Kevin De Bruyne, Anthony ve Delegate çıktı.
Anthony. Delay. Şimdi arkadaşlar açtım. Lautaro Martinez. Gareth Bale, Christian Atsu arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi sonuncuyu açıyoruz.
Arkadaşlar şimdi artık aynı anda açabiliriz. Arsen üstten ben artı.
Hayır Ömer önce sen aç. Devam ediyoruz.
Sen üstten ben alsın hadi hadi.
La Ömer sen.
Aynı anda.
Tamam hadi ikimiz aynı anda açalım, kameraya gösterelim.
Sen yukarıdan aç.
Şu Ömer ikimiz kendimiz bakalım sonra ona gösterelim.
Tamam.
Arkadaşlar Lautaro Martinez.
Ya arkadaşlar aynısı bana da çıktı arkadaşım bana da.
Evet arkadaşlar Lautaro Martinez Gareth Bale. Arkadaşlar şimdi kart oynayacağız arkadaşlar.
Oynayacak mısın?
Arkadaşlar pardon. Arkadaşlar şimdi kart oynayacağız.
Arkadaşlar şimdi beşer bir kart oynayacağız.
Evet arkadaşlar beşer gerçeğini oynayacağız. Arkadaşlar gerçeğini oynayacağız bir de arkadaşlar. Yalan sanmayın arkadaşlar. Üç tane burada. Üç tane. Efendim. Gel buraya. Efendim. Gel gel. Ha. Evet video çekti şimdi gelecek. Kaç oldu lan saat? Yürü nerede bin lira yürü. Kaç oldu saat? Yaptı olmuş gidin yatın lan. Evet arkadaşlar devam ediyoruz arkadaşlar. Babam gelecek herhalde. Gel gel. Babam geliyor gel. Gel. Babam geliyor.
Çok ya.
Tamam çık sen yeter. Arkadaşlar yine bu geldi.
Arkadaşlar ben aa, az önce bunun videosunu izledim.
Çok komik.
Aynen. Diyor ki abi Bernardo Silva çıktı. Yine Bernardo.
Hadi başlayalım. Abi çık.
Aga ben yanınızda oturayım. Merhaba arkadaşlar. Bu benim Arif Tontim.
Oradan çık, beşer oynayacağız.
Bu benim dombiyim ve ineğimdir.
Tamam video çekiyoruz dur. Heh, Ömer at. At.
Sizerim sonsuza kadar.
Tamam attım arkadaşlar. sıfır, bir,
Bir.
Bir, iki,
iki, kart sekiz, bir, sıfır, iki, iki, iki.
Sekiz.
iki.
Arkadaşlar bir kartla arkadaşlar arkadaşlar bir kartla.
İki.
Sen ne ne?
Arkadaşlar sıfır.
Bir.
Arkadaşlar kesin hile yaptı iki.
İki iki.
Manitan vardı, ne, ne oldu manitanı?
Arkadaşlar hile yaptı.
Yürü lan, ne hilesi kardeşim.
Evet arkadaşlar ben bunun yaptığı hileyi biliyorum arkadaşlar. İsterseniz size öğretebilirim arkadaşlar.
Öğretme öğretme. Hayır, biz, bizim aramızda kalsın.
Öğreteceğim arkadaşlar.
Sır bu sır.
Arkadaşlar öğreteceğim.
Sır vermiştik. Hayır sırdı. Söz vermiştim, yemin etmiştim.
Arkadaşlar söyleyeceğim çünkü arkadaşlar o da bana karşı yapmayacağını yemin etti ve yaptı arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Yemin etmiştim.
Ben de arkadaşlar onun için size bunu göstereceğim arkadaşlar.
Ben sana yemin etmedim ya ona karşı, sana karşı.
Yemin ettim başkalarına karşı yapacağım dedim.
Yemin etmedim. Sana karşı yapmayacağım dedim. Yemin ederim dedim.
Arkadaşlar size göstereceğim.
Sen gitsene.
Tamam bitti, hadi bitti. Kapa kapa kapa.
Evet arkadaşlar yarın görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar çok geç oldu. Biz mal mıyız bu saatte video çekiyoruz.